Arkadaşlar hepinize selamlar. iki bin yirmi üç model Yamaha N MAX. Abimiz çok gergin. Dün akşam <laughs> ormanda anahtarı kaybetmiş arkadaşlar. Bakın tertemiz bir şekilde bir tek vidasını dahi sökmeden arkadaşlar anahtarımızı kodladık, programladık. Şimdi kendisini teslim edeceğim. Bu şekilde de orijinal anahtar yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de yan sanayi anahtar yaptırabiliriz. Ama yazılım olarak orijinaldir. Çalışmasında asla herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla senelerce kullanabilirsiniz. iki bin yirmi üç model Yamaha N MAX. Koltuğu da her şeyi zaten kontak açıldığı zaman açılıyor. İstanbul dışına da gönderim yapabiliriz arkadaşlar. Kodlamayla alakalı destek verebilirim sizlere. Videonun hemen altında açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi detaylıca yazacağım. Oradan bakıp ulaşım sağlayabilirsiniz. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir numaralı telefondan bana ulaşın arkadaşlar. iki bin yirmi üç model Yamaha N MAX anahtarı sahibine hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın.